Merhaba, Palmolive ile yoga videolarımızın ikincisine hoş geldin. Bugün biraz daha kas ağırlıklı çalışacağız. Ama kas ağırlıklı dediğim zaman korkma, hemen o kadar zor bir şey yapmayacağız. Yine başlangıç seviyesine gidiyoruz. Matına doğru gel, başlayalım. İlk videoda öğrendiğin gibi dört ayaktan başlayacağız. Ama bu sefer ellerini birazcık daha ileriye doğru yürüt. Yogada en çok yaptığımız pozlardan biri aşağı bakan köpekle başlayacağız çünkü. Ayak parmaklarını tak, dizlerin kırılı kalırken kalçalarını yukarıya ve geriye doğru iteceksin. Sanki kalçalarından bir kanca takılmış ve seni yukarıya ve geriye doğru çekiyormuş gibi. Bunu yapmak için ellerinle matını iyice bastır. Sanki matı ileriye doğru ellerinle itmek istiyormuşsun gibi. Bunu yaparken koltuk altlarını sanki kapatmak istiyorsun. Geriye doğru çek trisepslerini, içeriye kendine doğru kıvır. Dizlerin kırılı kalabilir. Amacımız omurgayı uzatarak, yani kamburlaşmadan geriye doğru kalçaları itmek. Eğer burada çok rahatsan bacaklarını düzelt. Ama dediğim gibi ilk amacımız omurganın uzun olması. Bacakların, ayaklarının yere gelmesi sonra olabilir. Hemen olmak zorunda değil. Ve buradan yerleştir sağ ayağını sağ elinin içine. Buradan sol dizini indir matına. Ellerini sağ dizinin üzerine doğru getir ve doğrul. Hizalanmanı bul. Sağ ayakla sol dizin arası bir kalça mesafesinde olsun. Birazcık yerleş bu poza, hisset. Kalçaların aynı hizada olması için sağ kalçanı geriye doğru çekip sol kalçanı ileriye doğru it. Yani kalçaların böyle sol tarafa doğru açılmasın. İkisi de ileriye doğru baksın. Ve buradan rahatsan kollarını yukarıya doğru kaldır. Kollarını yukarıya doğru uzarken omuzları indir, kulaklarından uzaklaşsın omuzlar. Sıkıştırma boynu. İndir, rahatlat. Ve eğer burada rahatsan, kendini güçlü hissediyorsan bugün sol ayak parmakların takılı kalırken sol dizini havaya doğru kaldırarak alçak hamleden yüksek hamleye doğru yükseleceğiz. Sol bacağını iyice it yukarıya ve geriye doğru. Sol bacak düz, sağ diz 90 derece. Sağ dizin tam sağ topuğunun üzerinde kalsın. Çok ileriye doğru gitmesin. Ve buradan ellerini ileriye doğru uzatarak yerleştir sağ ayağını iki yanına. Sağ ayağını geriye doğru al, aşağı bakan köpeği bul. Aynı şeyi sol tarafta yapacağız. Sol bacağını havaya doğru kaldır. Sol dizi çek karnına. Omuzların el bileklerin üzerine doğru gelsin. Sık karnı iyice ve yerleştir. Sol ayağı sol elini içine. Gelmiyorsa tut çek yerleştir. Sağ dizi indir matına. Hizalamanı kontrol et. Ayaklarının ve arkadaki dizin arası bir kalça mesafesinde olsun. Buradan aldığın nefesle ellerini sol dizinin üzerine doğru getir.
Amacımız kalçaları olabildiğince yere doğru ağırlaştırmak. Fark et. Az önce sağ bacak öndeydi, şimdi sol bacak önde. Bir farklı mı? Bayağı kalçaları açan, rahatlatan bir poz bu. Bedenin iki tarafı birbirinden farklı olabiliyor. O yüzden yargılamadan, bir beklentiye girmeden, zorlamadan fark ederek hareket et pozların içinde. Yoga'nın aslında yaptığı şey bu. Diğer belki birçok egzersizden farklı olarak. Buradan aldığın nefesle kolları yukarıya doğru kaldırsan bu arada. Kendi sınırlarını fark et. Batma gibi bir acı olmayacak ama kasların çalıştığını hissedeceksin. Sağ ayak parmaklarını tak eğer hazır hissediyorsan kendini fark ederek. Sağ dizini havaya doğru kaldır. Sol bacak kuvvetli, sol kalçayı geriye doğru çek. Sor kendine hangi taraf daha rahattı? Az önce mi daha rahattın, daha kolay gelmişti sağ bacak öndeyken? Yoksa sol bacak öndeyken mi daha kolay? İleriye doğru uzat ellerini, yerleştir ellerini sol ayağın iki yanına, sol ayağını geriye doğru al, aşağı bakan köpek. Gel plank'e doğru, yani sopa pozu, omuzlar el bileklerinin üzerinde. Dizlerini matına doğru indir. Omuzların el bileklerini geçsin, göğsünü birazcık ileriye doğru gönder. Dirseklerini geriye doğru çekerek göğsünü ellerin arasına doğru indir. Buradan kaydır göğsünü ileriye doğru, ayak parmaklarının üzeri matına doğru gelsin. Açıl. Kobra. Matı geriye doğru çekiyorsun. Dirsekler yapışık kaburgalarına. Göğsünü ileriye doğru it. Nefes al. Nefes verirken ayak parmaklarını tak. Dizlerin arası açılsın mat genişliğinde. Çocuk pozuna doğru gel. Buradan ellerini geriye doğru yürüt. Ayaklarını bir taraftan geçir. Ve ileriye doğru uzat. Şimdi biraz core, karın çalışmamız gerekiyor. Bunun için ayak tabanların matında olsun, dizlerin tavanı gösterirken kollarını ileriye doğru uzat. Önce bir ayağını havaya doğru kaldır. Kaval kemiğin paralel olsun matla. Sonra yerleştir, diğerini kaldır. Yerleştir, tekrar salı kaldır ve ikisini birden kaldırmak için sağ bacağını da yukarıya doğru kaldır. Bunu yaparken sırtı kamburlaştırmadan kalbini yine tavana doğru açmak istiyormuşsun gibi uzuyorsun. Yorulduğun yerde dinlenebilirsin. Nefes almayı unutma. Ve yerleştir ayaklarını matına, dizlerine sarıl. Yoga bazen sadece esneme pozlarıymış gibi zannediliyor ama aslında bayağı tüm bedeni çalıştıran, tüm bedeni aktive eden bir egzersiz olarak da kullanabiliriz ama dediğim gibi her pozda kendini fark et, bedenini dinle. Özellikle esneme pozlarında çok böyle zorlama kendini. Önemli olan farkındalıkla hareket etmek. Yapmaya çalıştığımız şey bu.
İstersen bu yaptığımız seriyi birkaç kere yapabilirsin. Bu senin bugünlük yoga asana pratiğin olabilir. Ben burada bırakacağım. Sen de benimle tamamlamak istersen pratiğini gel bir oturuşa doğru. Bedeni, zihni, ruhu yoga ile arındırırken tabii ki fiziksel bedenimizi de arındırmak, tazelemek önemli. Ben bugün Palmolive'in Clay Rejuvenation duş jelini kullanacağım. Renginden de anlayabileceğiniz gibi içinde gül yağı ve kil var. Çok güzel bir tazeleyici etki yaratıyor. Siz de eğer yenilenirken biraz daha yardıma ihtiyaç duyarsanız bu duş jelini deneyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.